onuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş altı cevapları. Öğün yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Öğün Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa bin yedi yüz altmış iki. Destanlar, milletlerin, özellikle tarih yazımının henüz yaşam bulmadığı dönemlerine ışık tutmaları bakımından önemlidirler. Okuduğunuz destandan bu açıklamayı destekleyen bölümleri bularak aşağıya yazınız. Cevap, Türk illerinde Göktürk oku ötmeyen, Göktürk kolu yetmeyen bir yer yoktur, yani yüklüğe Göktürkler hakimdir. Bu durum ise diğer öteki kavimlere acı geliyordu, üstelik Göktürkleri de kıskanıyorlardı. Bir araya gelip birleştiler ve Türklerden öç almaya karar verdiler, onların üzerine yürüdüler. Bu bölümde askeri ve siyasi anlamda çok güçlü olan Göktürklerin üzerine diğer kavimlerin birleşip savaş açtıkları bilgisi var. Üçüncü Türk destanlarının belli başlı nitelikleri, yiğitlik, tarihin her döneminde başüstünde tutulan atın ve bozkurdun insana sadık bir yoldaş olması, kurdun ana, baba olması, yurt kabul edilen coğrafyanın kutsallığı gibi unsurlardır. Okuduğunuz destandan bu unsurlara örnekler bularak aşağıya yazınız. Cevap, gide gide geldikler yoldan başka bir yolu bulunmayan bir ülkeye vardılar. Bu yol öyle bir sarp ve sapa yoldu ki bir deve bir at güçlükle yürürdü. Dört destan kahramanları seçkin kişilerden oluşur ve bu kişiler olağanüstü özelliklerle kuşatılır. Okuduğunuz metindeki kahramanın özelliklerini aşağıya yazınız. Cevap: Metindeki kahramanlar, Kayan, Kayıhan ile Tukuz'dur. dokuz Oğuz, esir düştükleri düşmandan kaçıp kendilerini kimsenin bulamayacağı yere göçüyorlar. on. Sınıf Öğün Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş altı cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.